Fatma Sultan kendi sarayından ziyade burada. İğneden ipliğe her şeye karışıyor. Bazı cariyeleri, ağaları dahi haberim olmadan değiştirmiş.
Sevci Ahmet Paşa Vezir-i Azam olduğundan beri iyice artık izanı kaybetti.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Nedir bu cümbüşün sebebi? Neyi kutluyorsunuz böyle?
Sana izahat verecek değiliz Hürrem. Lakin çok merak ediyorsan eğer söyleyeyim. Şehzade Selim'in veliaht ilan edilmesini kutluyoruz.
Ne kutlaması sultanım? Bana bundan bahsetmemiştiniz.
Şimdi öğrendin işte.
Bağışlayın beni. Fatma Sultanımız ziyafetin maksadını evvelden söyleseydi zinhar katılmazdım.
Amma büyüttünüz meseleyi. Hünkârımızın hayırlı bir kararını kutluyoruz o kadar. Yoksa Şehzade Selim'in seçilmiş olmasından memnun değil misin Hürrem? Doğru ya. Senin gözden Bayezid. Yazık oldu Nurbanu'ya. Sevinci kursağında kaldı.
Bir cariyeye gereğinden fazla önem veriyorsunuz sultanım.
Her fırsatta beni aşağılamaktan vazgeçin sultanım. Ben alelade bir cariye değilim. Bir şehzade anasıyım.
Nurbanu, dairene dön. Ve ben izin vermeden sakın odandan çıkma.
Sultanım, beni bağış...
Ne diyorsam onu yap. Ne yapmaya çalıştığınızı görüyorum sultanım. Şehzadelerimin arasına nifak tohumlarını attığınız yetmiyormuş gibi, şimdi de haremlerini birbirine düşürmek niyetindesiniz.
Hakikat. Neyse o. Ben yalan söylemiyorum. Gönlünün padişahı Bayezid. Öyle değil mi?
Benim gönlümün tek padişahı vardır. Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yarın bir gün hünkârımız, Allah muhafaza, şehzadelerinden birinin daha idam edilmesini hükmederse, o zaman ne yapacaksın Hürrem? Merak ediyorum doğrusu. Yine böyle göğsünü gere gere aynı sözü söyleyebilecek misin?
Yas kıyafetlerinizi hazırlayın sultanım. Yakında tekrar dul kalacaksınız.
Nurbanu'nun gözü iyice açılmış validem. Belli ki kanına girmişler. Bu cüreti akıl alır şey değil. Selim'i de kışkırtan bence o. Allah'tan Hurican asaletini belli etti. Yoksa harem iyice karışırdı. Rüstem Selim'in suçlarını ispat edince ben görürüm onları.
Ne olursa olsun Selim'in adına halel gelmeyecek. Anladın mı beni? Gelmeyecek.
Ne diyorsunuz validem? Bayezid'e tuzak kurdu, canına kastetti. Bu yaptığı yanına kâr mı kalacak?
Selim'in günahı yok. Ortalığı karıştıran Ahmet Paşa'dan başkası değil. Onun aklına da Fatma Sultan giriyor.
Allah aşkına validem, Selim'in de işin içinde olduğunu söyleyen siz değil miydiniz?
Fatma Sultan'ın yalanı. Aklınca beni şehzadelerimle karşı karşıya getirmek niyetinde. Ama ben bu oyuna gelmeyeceğim.
Niyetiniz bir taraf olmak. Ancak bunun mümkünatı yok. Er ya da geç siz de tahtı hak edenin yanında olacak ve Selim'in karşısında duracaksınız.
Kendine gel. Bahsettiğin kişi kardeşin. Ne demek karşısında durmak? Biz aralarına gireceğiz ve bu savaşa mani olacağız.
O savaş çoktan başladı validem. Ve ilk taşı Selim attı. Bunun bir bedeli olmalı.
Mihrimah, artık bunları işitmek istemiyorum.
Hünkârımız dahi tercihini böyle aşikar kılmışken siz nasıl sessiz kalırsınız validem? Anlayın artık. Bir taraf olmanız mümkün değil. Artık sıra sizde. Bir seçim yapmanız lazım.
Anlamıyorsun değil mi? Ben kimi seçersem diğeri kaybedecek.
Er ya da geç. Olacak olan zaten bu değil mi?
Sultanım,
Hayrola Rüstem Paşa?
asilere giden altınlar malumunuz. Aldığım istihbarata göre o altınların bu saraydan gittiği muhakkak. Ahmet Paşa'nın haberi olmadan kimse böyle bir şeye kalkışamaz.
Aklını mı kaybetmiş bu? Nasıl böyle bir şeye cüret eder?
Söylemeye dilim varmıyor sultanım. Lakin bu işin arkasında sadece o değil. Şehzademiz Selim de olabilir.
Ne diyorsun sen paşa? Aklını başına devşir.
Bağışlayın sultanım. Lakin hakikat bu.
Paşa, sen benim şehzademi kardeşine ihanet etmekle mi itham ediyorsun? Senin aldığın nefesi zehrederim sana.
Validem, İspatın var mı Rüstem? Delil yahut şahit.
Böyle bir ihanetin delili olmaz sultanım. Minareyi çalan kılıfını hazırlamıştır.
Madem öyle, aklından geçenleri kendine sakla. Selim asla böyle bir şey yapmaz.
Huzurunuzu bozmak istemiyorsanız hala. Siz bilirsiniz. Ancak bir kez olsun düşünün. Ahmet Paşa, Şehzademiz Selim'e müttefik olmasa Şehzade Bayezid'e karşı ne maksatla tavır almış olabilir? Makul bir izahı var mı bunun?
Var tabii. Ahmet Paşa zevcesi Fatma Sultan'ın elinde oyuncak olmuş. Bu işin arkasında Fatma Sultan var.
Hak haliniz var. Niyetleri bu. Ancak düşünüyorum da ben maazallah sizin düşmanınız olsam ne yapardım diye aklıma tek bir şey geliyor. İki şehzadenizi birbirine düşürmek.
Ne olursa olsun. Şehzadem Selim'i ateşe atacak en ufak bir söz söyler ya da bir harekette bulunursan kendi ellerimle canını alırım.